Puanım kaldı. Dur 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 dur. Vurma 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 vurma. Fatih yüz puanım kaldı. Lütfen lütfen vurma lütfen. Bizimkiler gelse olur mu? Lütfen.
Tamam tamam gelsin. Benim de son maçım.
Gelin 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 gelin. Gelin vurmuyor gelin. Gelin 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 gelin. Hiçbir şey yapmıyor gelin. Teşekkür ederiz teşekkür ederiz.
Rica ederim kardeşim. Benim de son maçım. Yoksa
Vurmayın sakın ha. Aa, zaten az puanım kalmıştı. Bu enayi vurdum da iyi oldu. İyi puan verir.
ne yaptın sen şimdi? Ayıp değil mi?
Ne ayıbı ya? Sen vurmazsan ben vuracaktım. Hadi lobi lobi. <laughs>
<laughs> Aa, ne oluyor? Vur şunu.
Herkes kendini başrol sanıyor ama bu oyunun yönetmeni benim. İstediğime rol, istediğime yol veririm.
Sapla.